Merhaba arkadaşlar. Bildiğiniz üzere bugünlerde kademeli emeklilik meselesinden sonra en fazla paylaşımları yapan, en fazla ziyaretleri yapan bir diğer federasyon Staj ve Çıraklık Sigortası Mağdurları Federasyonu. Bu sefer de AK Parti ziyareti yapmışlar arkadaşlar. Güzel değil mi? Bence çok iyi. Tabii ki hep diyoruz ya, sadece muhalefet partisi milletvekilleriyle olmaz, genel başkanlarıyla olmaz, sendika başkanlarıyla, SGK uzmanlarıyla olmaz. Mutlaka iktidardan da, Cumhur İttifakı'ndan da, Milliyetçi Hareket Partisi'nden, AK Parti'den de destekler gelmesi lazım ve gelmeye başlamış. Bakın görüyorsunuz. Bursa Staj ve Çıraklık Sigortası Mağdurları Federasyonu Mağdur Derneği Başkanı Sayın Ahmet Orhan ve değerli yönetimine AK Parti Bursa Milletvekili Sayın Mustafa Yavuz'u, Mustafa Yavuz, Bursa Milletvekili AK Parti makamında ziyaret etmişler. Mağduriyetimizin çözümüne dair soruları aktarmışlar. Çok iyi. En kalbi duygularla teşekkürlerimizi biz de buradan sunalım Sayın Ahmet Orhan ve Mustafa Yavuz'a. Bu anlamlı ziyaret mağduriyetimizin duyurulması ve çözüm yolunda atılan her adımın ne kadar kıymetli olduğunu bir kez daha göstermiştir. Emek veren, katkı sunan herkese gönülden ben de buradan şükranlarımı sunuyorum. AK Parti'den bu desteğin gelmesi güzel. Yarın öbür gün mecliste, yarın öbür gün bakanlıkta bir düzenleme olması durumunda yahu kardeşim işte kademeli emeklilik meselesi var. EMADDER var. Yine Staj ve Çıraklık Sigortası Mağdurları Federasyonu'nun savunduğu staj ve çırakların bir mağduriyeti var. Burada daha önce sigorta kartı verilmiş bu insanlara. Yıllarca çalıştırılmışlar. İşte bunların mağduriyetinin giderilmesi için o girişlerin SGK girişi olarak sayılması lazım. Buradan biz yine Bursa AK Parti Milletvekili Sayın Mustafa Yavuz'a teşekkürlerimizi sunuyoruz. Umarız desteğinin devamı gelir arkadaşlar. Biz de buradan paylaşırız. Görüşürüz tekrar.